Evet arkadaşlar. Hidrolik direksiyon yağı değiştirmeyi yapıyoruz aracın. Ee, aklımıza geldi. Hem video çekelim. Arkadaşlar da bu işten faydalansın dedik. Görsünler. Biz işin aslında bir kısmını tamamladık. Şimdi altta direksiyon pompasının oradan şuradan civatayı söktük. İlk etapta çamur gibi yağ çıktı. Sonrasında A T F'miz pis yağ aktı bayağı. Şimdi alt taraf açık olduğu için biraz temiz yağ ekliyoruz. Üstten devir daim yapsın diye. Temiz yağ gelene kadar daha yeni yeni gelmeye başladı. Direksiyonda alttan ötme vardı. İlk etapta açtık. Pis yağ döküldü. Temiz yağ koyduk. Tıpayı kapadık. Arabayı tekerlerin üstüne bastık. Sağ sol yaptırdık bir iki dakika. Sonra tekrar kaldırdık aracı. Tekrar tapayı açtık. Tekrar yağı boşalttık. Şimdi üstten tekrar temiz yağ doldurduk. Bu işlem için e, iki litre yağ A T F yetiyor tempra için. Şimdi sağ sol yaptırırsak yağı fırlatacak. Hafif hafif direksiyonu çok yavaş yavaş kırar mısın? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çünkü sağ solu bayağı yağ batırdı. Bu işlemin sonunda en son temiz yağı koyacağız. Bakalım bidonun içine. Evet, yağımız bayağı temiz yağ kaldı. Arabayı bayağı uğraştırdı bu araba bizi, bayağı topladık. Motoruydu, klimasıydı. İç döşemesi, tavan döşemesi, taban döşemesi. Arabayla yedi sekiz aydır uğraşıyorum. Son haline geldi. Tamam. Stop edelim. Şimdi arabayı kaldıracağız.
Arabayı kaldırdıktan sonra yağ hala boşalıyor. Arabayı tavana da dayamayalım. Evet, size şimdi nereden açtığını göstereceğim. Şöyle direksiyonun bir tane hortumunu şuradan çıkartıyorsunuz. Evet. Bayağı temiz yağ geldi. Bitmek üzere. Şimdi şu bakır pulunun üzerinde olduğundan emin olun. Bir de şunun arkasında da bir pul var. Arkasındaki puldan da emin olun. İki tane pul üstünde. Evet. Aslında balata spreyi almayı unuttuk. Şuralar komple yağ oldu. Bunu balata spreyiyle bir yıkamak gerekiyor en son. Nedenini sorarsanız şimdi egzoza gelmiş. Bu biraz ısı yaparsa alev alabilir. O yüzden bu riski almayın. Biz şimdi gideceğiz. En azından şu yağını falan alalım. Silelim. Kabasını alalım. Egzoz komple yağ olmuş. Direksiyonu sıkalım. Gene on yedi anahtarı yukarıda mı unuttuk? Ha, yerdeymiş. Bu normal civatalar gibi değil. Buna fazla asılmamak gerekiyor. Bakır zaten. Biraz daha sıkalım. Yeterli herhalde ya. Çok da asılırsak. Şimdi şuraları bir silelim. Kameraman yok. Evet. Ben çok usta değilim. Ustalarımız burada. Tavla oynuyorlar. Usta araba bitmek üzere, kendim yapıyorum. <laughs> Arabamızın sahibi burada. O da keyfi yerinde.
Of. Şimdi onu sıktık ama çok da emin değilim ben. Nasıl yapalım? Evet. Şimdi tıpayı kapattık. Yeni yağ koyacağız. Tut şunu. Şu yeni yağı açayım ben. Evet, yeni yağımız bal gibi. Abi çalıştır arabayı. Geriden yapmaya başladım. Şimdi size tut şunu. Şimdi size bir tüyo vereceğim. Şimdi bu öten direksiyonlar için böyle üç dört damla yirmi elli motor yağı. Yani ufaktan biliyorsun ama yirmi elli, üç dört damla fazla değil. Yani yirmi yirmi beş gram, otuz gram civarında motor yağı koyacağız. Bulabilirsek burada tabii. Bu tamamen keser sesi. Ustanın elinde beş otuz yağ varmış. Şimdi bu hafiften öten direksiyonlar için çok az bak. Şu kadar beş otuz. Şimdi bu yağ normal A T F'nin daha kalın olduğu için bıçakları direkt sarıyor. Sesi bir nebze olsun kesiyor. O yüzden koyduk bunu. İşlem bu kadar. İşimiz bitti. Videoların devamı için benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımızın adı Hayata Dair Her Şey. Biz her şeyi çekiyoruz. Aklımıza gelen paylaşıyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.